Neyi aldı? Tamam ağlama oğlum, dur. Tamam.
Parkı
Tamam, oyun parkına gidince bir tane daha alacağım size, tamam? Ağlama hadi bakalım. Kim geliyor bize doğru? Burada bir dinozor var. Amacım beni korkutmak mıydı?
Evet.
Öyleyse korktum ben Devran. Onur, tren geliyor. Onur kızma bak, al tamam yaptım al. Ya niye kızıyorsun, yaptım işte. Ama üzülürüm şimdi. Barıştık, döndür bakalım. Döndür döndür döndür. Aferin Onur sana, aferin. Ne oldu? Ne oldu ne oldu?
Ne yaptı abi?
Abim ısladı.
Üstünü mü ıslattı abi senin?
Şimdi ben o abiye bak ceza vereyim de görsün o. Niye seni ısladı, dişlerini fırçalarken ısladı değil mi?
Tamam. Üstünü değiştirelim hadi.
Hadi ağlama tamam mı? Hadi değiştirelim gel üstünü.
Hello, sen yine niye geldin bizim evimize? Çok mu sevdin benim çocuklarımı sen? Aa, çocuklar da seni bırakmıyor. Bacağına yapışmışlar. Alıştılar herhalde sana. Çocuklar Hello Neighbor'a alıştı.
Onur hoş geldin. Ne oldu? Onur? Direksiyon mu kırıldı? E ne olacak öyle? Onu tamir etmemiz lazım, tamam mı? Tamir edelim. Yoksa o şekilde binemezsin. Bak bana şaka yapıyor bak şimdi. Kendi getirecek bak şimdi.
Baba sana şeker.
Aa teşekkür ederim. Bakayım. Aa şeker yok ama bunda. Şeker yok, beni mi kandırdın? Aa Hello Neighbor gelmiş. Hello, Hello ne yapıyorsun? Ne yap? Dur dur, beni mi dövüyorsun? Hello ne yapıyorsun? Tamam tamam. Sakin. Sakin tamam. Tamam bitti. Bekle, ayakkabımı çıkarttım ben. Tamam gel. <laughs> Şaka yaptım. <laughs> Yemedi. Ulan Onur.
Devran ile Onur.